Ellerimle büyüttüm, solarken dirittim. Çiçeğimi kopardın sen, ellere verdin. Çiçeğimi kopardın sen, ellere verdin. Beraber. Ellerimle büyüttüm, solarken dirittim. Çiçeğimi kopardın sen, ellere verdin. Çiçeğimi kopardın sen, ellere verdin. Dağlar dağlar, kurban ola yol ver geçem. Sevdiğimi son bir olsun, sevdiğimi son kez olsun yakından göre. Kuşlar uçmaz, güller solur, yüce dağlar duman olur. Belli ki gittin yerden iyi haber var. Belli ki gittin yerden iyi haber var. Dağlar dağlar, Kurban olam yol ver geçem, sevdiğimi son bir olsun yakından görem. Sevdiğimi son bir olsun yakından görem. Sevdiğimi en bir olsun yakından görem.
Harikasın.
Teşekkür ediyorum.
Böylece benim isteğim okunmuş oldu.
Öyle mi?
Biraz öyle oldu. Hep ben şımarıklık yapıyorum. Hep ben isteklerde bulunuyorum.
Evet. Ne kadar güzel değil mi? Bu şarkıyla büyüdük.
Evet.
Yani yıllarımız bu şarkıyla geçti.
Evet.
Ve bunun o kemençe bölümünü çalan benim rahmetli hocamdı Cüneyt Orhon. Bunu da yad etmek istiyorum.
Aa, Allah rahmet eylesin.
Orijinali.
Bugün çok yad ediyoruz.
Orijinalinde, evet, evet.
Allah rahmet eylesin.
Değerli hocalarım, ellerinden öpüyorum. Çok güzel donanım sahibi ettiler bizi.
Allah rahmet eylesin.
Onlar çok özel.
Evet, aynen öyle hepimize.
Bu şarkıyı hepimiz çok seviyoruz. Hepimizin bir isteğiydi ama tabii ki daha sonra özel isteklerde de bulunacağız yani.
Evet. Öyle mi?
Tabii.
Peki benim de özel isteklerim olacak.
Ya burada sizinle ilgili çok yazılar yazılıyor. Tabii ki biyografinizi okumak istiyorum. Önce Zeynep'in 1958 yılında Kanada'da dünyaya gelmiş.
Hadi canım.
İlkokulda 2 sene üst üste sınıfta kalmış ve çok yaramazlığından dolayı...
Hiç yaşını göstermez ama.
Pardon ya.